Cümleten selam dostlar. Ben Volkan Payas. Bir balık avı zamanı videosuna daha hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugün basit ama etkili güzel bir takım yapacağız. Takım için gerekli malzemelerimiz bir adet fır döndü, bir adet iğnemiz ve bir adet de gezer kurşunumuz. Değerli dostlar, buradaki yapacak olduğumuz takım basit ama gerçekten çok etkili bir takım. Özellikle gelen sorular içerisinde spin kamışıyla yemli nasıl av yapabiliriz? İşte bu yapacağım sistemle de spin kamışıyla da çok rahat bir şekilde dipten yemli av yapabilirsiniz değerli dostlar. Onun haricinde gerekli kurşun gramajlarını yükselterek de sörf avları gerçekleştirebiliriz. Buradaki hedef balığımız tamamen yemli avdır. Yani dip balıkları. İşte dipte ne olur? Çupraydı, sargozdu, karagözdü, işte mırmırdı, karakulaktı. Bunun gibi birçok çeşit balıkları bu takımla çok rahat bir şekilde yakalayabilirsiniz. Diyelim ki bir at çeke gittiniz, işte sabah suyunda spin at çek yapıyorsunuz. Baktınız işte balık yok vesaire, hemen dip avına dönebilirsiniz. Yanınızda yem götürdüyseniz, yani elinizde bulunan at çek spin kamışlarıyla da çok güzel, çok başarılı avlar gerçekleştirebilirsiniz. Evet dostlar, takımımızın yapımına geçelim. Öncelikle şöyle bir parça ip koparıyoruz. Bir karış kadar, bir karıştan biraz büyük. <clears throat> Şöyle bir iğnemiz var. Dostlar, ben bu iğneyi videoda görünmesi açısından biraz büyük kullandım. Malzemeleri de biraz büyük kullandım. Onu anlatacağım şimdi. Videoyu izleyen hobidaşlarımız gerçekten bazen takımın görünmediğini ya da bir şey anlamadıklarını söylüyorlar. Yani bir nevi haklılar da, çünkü bazen ben de bakıyorum masanın renginden dolayı takım tam görünmemiş olabiliyor. Masanın rengini de değiştireceğim bu arada. Böyle uygun güzel bir örtü bakıyorum. Bir örtüyle kapatacağım ki takımlarım net bir şekilde görünsün. Şu an evde elimde olmadığı için bu videomda da kapatamadım ama diğer videomda artık daha net bir görüntü alacaksınız. Bu nedenden dolayı iğneyi büyük kullanıyorum. Siz avlayacağınız hedef balığa göre iğnenizin büyüklüğünü, küçüklüğünü çok rahat bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Öncelikle iğnemizi bağlıyoruz kesmiş olduğumuz kösteye. Hemen ben şöyle basit düğüm atacağım. Videonun başında söylediğim gibi takımımız yapımı gayet basit ama çok avcı bir takım. Performansı yüksek bir takım.
Neredeyse her çeşit balığı yakalayabileceğiniz bir sisteme sahip bir takım. <clears throat> İğne, fır döndü ve gezer kurşundan oluşuyor. Başka hiçbir malzemeye gerek yok. İğnemizi bağladık. İğnemizi bağladıktan sonra şöyle görmüş olduğunuz fır döndümüzü takacağız. Şimdi buradaki en etkili püf noktalardan bir tanesi bağlayacağımız fır döndü. Burada ben fır döndüyü yine bir tık büyük kullandım görmeniz açısından. Siz bu takımı yaparken fır döndünüzü kullanabileceğiniz en küçük ve sağlam fır döndülerden kullanacaksınız. Fır döndünüzün küçük ve sağlam olması çok önemli. Bu takımda en ince, en etkili püf nokta budur. Eğer ki şu an videoda görmüş olduğunuz benim gösterdiğim büyüklükte normal standartlara uygun bir fır döndü kullanırsanız bu iş olmaz. Yani bu takımı verimli kullanamazsınız. Buradaki en büyük incelik burada kullanacağınız fır döndüdür. Bunu mutlaka ve mutlaka kullanılabilecek en küçük boyutlarda kullanacaksınız. Balıkçılar malzemesi, balık malzemesi satan birçok yerde zaten bunların çok küçük boyları mevcut. Parlak renk olabilir, siyah renk olabilir. Rengi önemli değil. Küçüklüğü ve büyüklüğü çok önemlidir. Küçük kullanacaksınız burada. Sebebi ise şimdi göreceksiniz. Neden küçük olması gerektiğine dair. <clears throat> Şimdi ne dedik? İğnemizi bağladık. İğnemizi bağladıktan sonra fır döndüğümüzü bağlayacağız. Misinanın diğer ucundan ipimizi geçirdik. İğnenin palasının olduğu noktaya doğru. Bakın şu noktaya doğru getirdik. Şöyle görüyorsunuz. Burada yani nasıl söyleyeyim size, şu an ölçmek mümkün değil ama ortalama 2-3 santimlik veya da maksimum bir parmak arası boşluk olacak. Fır döndüğüyle iğne palasının arasında. Bu nedenden dolayı küçük fır döndü kullanmanızı kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Büyük fır döndü kullanmayınız. Evet. Fır döndüğümüzün bağlantısını gerçekleştirdik. Şu şekilde. Şimdi şurada baktığınız zaman bir parmaktan birazcık bir boşluk var. Ama siz bu boşluğu bırakmayacaksınız.
Ne kadar yakın bağlarsanız o kadar iyi. Bir parmak boşluk kesinlikle yeterlidir. Ben burada ipi fazla bıraktığımdan dolayı bağlarken çok uğraşmayayım videoda, rahat bağlayayım diye bir parmaktan fazla bir boşluk oluştu burada. Ama siz bu mesafeyi kesinlikle iğne palasıyla fırdöndü arasındaki mesafeyi maksimum şu şekilde parmağınızı koyduğunda parmağınızı kapatması gerekiyor dostlar. Bu nedenden dolayı kullanacağınız fırdöndü burada çok önemli bir rol oynuyor. Onun için en küçük fırdöndüyü kullanacaksınız. İğnemizi bağladık. Bir parmak boşluk bıraktık ve fırdöndümüzü bağladık buraya gördüğünüz gibi. Şimdi <clears throat> ana bedenden gelen, yani şu şekilde söyleyeyim, kullanacağımız işte kamışı makineyi yanımıza aldık. Ana bedenden bir misina çektik. <coughs> Şu şekilde ucunda genelde fırdöndü klips oluyor. Kullandığımız makinalarda, kamışlarda vesaire. Bunu hemen uç tarafından kesiyoruz ve ana bedenden gelen misinamız bu şekilde boşta duruyor. Bunu aldık. Gezer kurşunumuzu takıyoruz. Makineden gelen ana beden misinaya gezer kurşunumuzu takıyoruz. Gezer kurşunumuzu taktıktan sonra hemen buradaki fırdöndülü bağlı olan iğnemizi fırdöndümüzden bağlıyoruz. Yapımı gayet basit ama etkili. Beni tanıyan dostlarım bilir. Genelde ben kıyıdan yemli av yapacağım zaman sörf kamışı kesinlikle kullanmıyorum ve hayatımda hiç sörf kamışı kullanmadım. Açık söyleyeyim. Tamamen her avımı, yani sörf avı nedir diye merak ettiğimde bile geçmiş zamanlarda o zaman dahi bir spin kamışım mevcuttu. Onu dahi spin kamışıyla yapmaya başladım. Onun için hiç sörf kamışı kullanmadım. Kullanmayı da hiç düşünmüyorum. Kullananlara da saygım var. Çünkü sörfün amacı çok başka. Onu söyleyeyim size. Buradaki bu takımı göstermemin ya da önermemin en büyük sebeplerinden bir tanesi spin kamışıyla, atçek kamışıyla yani yemli av yapmak isteyen hobidaşlarımız bayağı bir mevcut. Gitmiş oldukları meralarda keyif amaçlı LRF tarzında av yapmak istiyorlar. Bunun için kamışlarının atarına göre 10-15 gram, 20 gram vesaire bir gezer kurşun kullanarak bu takımı, şu an gördüğünüz gibi bu takımı yaparak çok rahat bir şekilde dip avı gerçekleştirebilirsiniz. Gece ve gündüz fark etmez. Şimdi dostlar bu takımı daha verimli hale getirmek için ne yapmamız gerekiyor?
Yemini takıp attıktan sonra, şöyle bakın şu sistem zaten. Yemini takıp attıktan sonra ipi gergiye aldığımızda yemimiz ve kurşunumuz dipte bu şekilde yatacak. <clears throat> Bu şekilde dümdüz yatacak. Misina ile fırdöndü arası zaten birbirine çok yakın olduğu için, artı kurşun olduğundan dolayı iğnenin hiçbir şekilde farklı kıvrımlara geçme gibi bir durumu söz konusu değil. Tamamen böyle dipte yatacak. Şu an nasıl görüyorsanız takımı yaptığınızda dipte de bu şekilde yatacak. Şimdi her zaman söylüyorum, balık sabit duran bir yemi çok fazla sevmez. Hareketli yem her zaman için dikkatini çeker, cezbeder, iştahını açar. Bu nedenden dolayı oltamızı attık, dibe yattı. 3-5 dakika bekledik. Bakın 3-5 dakika diyorum, bekledik. Herhangi bir vuruş alamadıysak hemen sıyırma dediğimiz sistemle yemimizi şu şekilde ne yapıyoruz? Oynatıyoruz, hareket ettiriyoruz. Bakın şöyle, şu şekilde hareket ettiriyoruz. Yem dipte hareket ettiği zaman kurşunun dibe sıyrılmasıyla oradaki kalkacak ufak tefek deniz kumları vesaireyle bu balığın dikkatini çok çekiyor. Ciddi anlamda çekiyor. Çünkü balıklar çok ciddi görüş kapasitesine sahipler. Gece ve gündüz birbirinden farklı olsa da görüş kapasiteleri çok iyidir. <clears throat> Duyuları çok iyidir. Çünkü onların işi bu. Yani denizde dipte yem aramak, yem bulmak vesaire. Her 3-5 dakikaya bir yerine göre bunu yemi oynatıyoruz. Eğer ki yemimiz suyun içerisinde 20 dakika yarım saat falan kaldı. Bu hareketleri vermemize rağmen hiçbir balık alamıyorsak zaten o noktada durmayın. Hemen 100 metre ilerisine ya da 100 metre sağına soluna gidin. O noktada balık yoktur. Denizde şöyle bir sistem vardır. Bu benim kendi tecrübemdir. Ben spin avına, yani yemli ava gittiğim zaman sabit bir noktaya konuşlanmam. Öncelikle direkt hemen takımımı çıkartırım, yemimi takarım. Önce bir merayı yoklarım. Merada bakarım arkadaş, vuruş var mı yok mu? Maksimum orada bir 20 dakika yarım saatimi geçiririm. Eğer ki vuruş alıyorsam ve yerine göre bazı küçük balıklar varsa mutlaka büyük balık da olacaktır zaten orada. Özellikle gündüz gitmişsem küçük vuruyorsa akşam mutlaka büyüğe dönecektir bu. İşte akşam gitmişsem küçük vuruyorsa ilerleyen saatlerde mutlaka büyüğe dönecektir bu. Bu nedenden dolayı ona göre meramı belirleyip direkt olaraktan <coughs> malzemelerimi koyar yerleşirim. Hani hemen gider gitmez aha işte meramız burası, hadi buraya yerleşelim tarzında kesinlikle bir huyum yoktur. Beni bilen arkadaşlar, tanıyanlar çok iyi bilir. Öncelikle merayı bir kontrol ederim. Yarım saat, bir saat her neyse duruma göre gerçekleştiririm. Bazen önünüzde balık olmayıp 300-400 metre sağınızda ya da solunuzda yemleniyor olabilir, yuvalanmış olabilir, kırma taşlıklar olabilir vesaire. Bunun gibi etkenler mevcut. Orası tabii ki sizin tamamen tercihinize kalmış. İğnemiz, fırdöndümüz ve gezer kurşunumuz. Gezer kurşununuzu da spinde kullanacaksanız ona göre ayarlıyorsunuz. Sörfte kullanacaksanız ağırlığını ona göre ayarlıyorsunuz. Rüzgarın, dalganın durumuna göre ayarlayabilirsiniz. Ama spin kamışınızı çok fazla incitmeden 15-20 gram ortalama zaten yeterli gelir. Evet dostlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ayrıca size şöyle bir teşekkür de etmek istiyorum. Çok destek veriyorsunuz. Kesinlikle ve kesinlikle yani yorumlar yapılıyor, beğeniler yapılıyor, paylaşımlar yapılıyor. Dostlarınızı davet ediyorsunuz, önerilerde bulunuyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum size. Sizin desteklerinizle hızlı bir şekilde büyüyoruz. Daha bundan ortalama 3 ay öncesine 1000 aboneyken şu an 3500 aboneyi bulduk. 4000 aboneye doğru gidiyoruz. İnşallah nice 4000'ler 40.000'ler olur sizlerin sayesinde. Destekleriniz çok önemli. İzlerken abone değilseniz abone olmanızı, videoya yorum yapmanızı, beğenmenizi, eleştirilerinizi mutlaka ve mutlaka yazınız. Ben hepsini tek tek okuyup elimden geldiğince tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Cevap veremediklerim varsa da lütfen kusura bakmayınız. Gözden kaçırmış olabilirim. Çünkü gerçekten ilgi ve alakanız beni çok memnun ediyor. Ben de sizler için elimden geleni yapıyorum. Her videomda dediğim gibi bu videomdan da diyorum. Yasaklar biter bitmez balık videoları gelecek. Yani adrenaline, keyfe, zevke doyacaksınız. O kadar söylüyorum dostlar. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.